Selamun Aleyküm kıymetli insanlar, değerli Müslümanlar. Derviş Derneği olarak Afrika'da susuz köylere su kuyusu açma projemiz doğrultusunda çalışmalarımız tüm hızıyla devam etmektedir. kırk beş elli derece sıcak demeden, soğuk demeden Allah'ın izniyle ihtiyaç sahibi mazlumlara, gariplere, yetimlere su ulaştırmaya devam ediyoruz. Rabbim hepinize razı olsun. Gördüğünüz gibi güneş tepemizde. Buradaki kardeşlerimiz saatlerce bu suyun çıkışını bekliyorlar. Görüyorsunuz perişan hallerdeler. Rabbim size razı olsun. Bu kardeşlerimize bu mübarek Ramazan gününde, bayram arifesinde sizler buradaki kardeşlerimize su ikram ettiniz. Afrika'da su demek hayat demek. Afrika'da su demek her şey demek. Rabbim ne muradınız varsa ikram etsin, ihsan eylesin inşallah. Şimdi Mescid-i Aksa Şifa Çeşmesi hayır sahiplerimizi tek tek gösterelim inşallah. Rabbim kendilerinden razı olsun. Rabbim ne muratları varsa ikram etsin, ihsan etsin. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Çünkü sizler bu Müslüman kardeşlerimize dişinizden tırnağınızdan biriktirerek bunlara yardım gönderdiniz. Destek çıktınız. Bu mazlumlara, bu yetimlere sahip çıktınız. Rabbim sizlere ebeden razı olsun. Rabbim ne muradınız varsa ikram etsin, ihsan etsin inşallah. Ya Rab, bu kuyunun açılmasına vesile olan ablalarımızdan, abilerimizden sen razı ol ya Rab. Ya Rab, bu kuyumuzun açılmasına vesile olan ablalarımızdan, abilerimizin kalbinde, gönlünde ne muratları varsa şu mübarek Ramazan günü hürmetine ikram eyle, ihsan eyle ya Rabbel Alemin. Onları kazalardan, belalardan muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi, bu kuyunun açılmasına vesile olan abilerimizin, ablalarımızın ne muratları varsa ikram eyle. Evlerine bereket ihsan eyle. Onları İslam'a hadim eyle. Kur'an'a hizmetkar eyle. Onları senin rızana kazanan kulların eyle. Çünkü onlar görüyorsunuz bu mazlumlara Ya Rab, bu yetimlere Ya Rab sahip çıktılar. Kuyu gönderdiler, su gönderdiler. Çünkü burada Ya Rab sen biliyorsun ki su hayat demek, su her şey demek. Su burada ölmemek için hayatta kalmak demektir. Çünkü kırk beş elli derece sıcakta susuz insanlar, hayvanlar dahi ölüyor. O yüzden sizler bu insanlara hayat verdiniz, çiçek açtırdınız, umut oldunuz, yüzlerini güldürdünüz. Rabbim de size sizin yüzünüzü güldürsün inşallah. Rabbim de sizin yar ve yardımcınız olsun inşallah. Şimdi bu sıcakta görüyorsunuz çocuklar ağlıyor. Anneler bekliyorlar. Daha fazla bu kardeşlerimizi bekletmeyelim. Hemen suyun çıkışını gösterelim inşallah. Maşallah bak gürül gürül buz gibi. Maşallah maşallah barakallah. Rabbim dergahına kabul buyursun. Rabbim ne muradınız varsa ikram etsin, ihsan etsin inşallah. Rabbim sizleri iki cihanda aziz eylesin. Maşallah. Rabbim Havz-ı Kevser ikramı ikram etsin inşallah. Havz-ı Kevser gibi Bemberrak, pırıl pırıl. Maşallah metrelerce sondajımızdan sonra ne yaptık? Suyumuzu ulaştırdık. Bu kardeşlerimize bu suyumuzu hediye edeceğiz inşallah. Rabbim sizden razı olsun. Sağ olun, var olun. Şükran! Şükran! Türkiye! Şükran! Dervişler Derneği! Allah razı olsun. Maşallah, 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 maşallah. Kıymetli insanlar, kıymetli Müslümanlar, bu kardeşlerimizi daha fazla bekletmeden suyla baş başa bırakıyorum inşallah. Rabbim sizden razı olsun. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar. Afrika'dan selam olsun. Maaselam.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.